Selam canlar. Bugün başka bir şey konuşmaya geldim. Ee, D L dağıttığımı söylemiştim zaten ama şimdi şöyle bir şey yapacağım. Çekiliş. Bunun için de bir sistem yaptım. Sistem şu. Geliyoruz. Şuraya geldik, tamam mı? Bunu örnek gösteriyorum. Herhangi bir şeyle falan yok. Yani herhangi bir yolda olabilir. Boş ver olacak. Sistem şu. Çekiliş elli D L olacak. elli D L'lik çekiliş yapacağım falan işte. Ee, bu çekiliş için hep ödülleri aynı kişi almasın diye, farklı kişiler de alsın diye ve biraz çarpmak için beğeni, abone ve Grow I D. Ayrıca Instagram'dan takip etmeniz gerekiyor. Yoruma yazacaksınız. Ben yorumları alıp toplayacağım. Ama şöyle bir şey olacak tabii ki. Öyle rastgele yok karşım. Videonun herhangi bir yerine şifre koyacağım. Şifreyi geçtikten sonra şundan yerleştireceğim. Sen buraya gelip yazacaksın. Benim Grow I D'm falan filan şu. Ayrıca yorumuna bakacağım. YouTube yorumuna. İkisi de tutarlı oluyorsa çekilişe katılıyorsun. Bizzat ben kontrol edeceğim zaten. Çekilişe böyle katılacaksın. Ee, çekilişe katılmak için videoyu izlemen şart. Tabii oğlum öyle dağıtıyor da benim doğru düzgün öyle dağıtmam için de büyümem lazım. Öyle şu an elli D L falan ben daha çok yükseltirim bunu. beş on B G L yaparım. Yani <laughs> başlangıç için elli D L çok düşük gelebilir mi bilmiyorum. Ama önemi yok. Zaten büyürsem ödül de büyüyecek. Ya ödül derken çekiliş olur işte, bilmem ne olur. İşte videonun herhangi bir yerine şifre koyacağım. Şifreyle gireceksin. Ve sonra buraya geleceksin, tamam mı? Buraya geleceksin. Buraya şey yazacaksın işte. Grow I D ve World yazacaksın. Unutmuyorsun. Sonra YouTube a-, aynı son videomun YouTube yorumuna yazacaksın Grow I D World. Bu ikisi tutuyorsa sizi şey alırım. Çekilişe. Sadece yorum yazmak yeterli olmuyor. Neden? Çünkü keşfete çıkmam için videolarımın izlenmesi gerekiyor. Ve video izlemek için böyle bir şey buldum. Sizi de tatmin etmek için ödülün büyük olması gerekiyor. Öyle. İşte ödülü büyüteceğim. Yapacak bir şey yok.
Abonelerim yükselirse işte bin aboneye özel beş B G L çekiliş yapmayı düşünüyorum. on bin abone olursam da on beş veya yirmi B G L çekiliş. Kişi başı bir B G L. İşte ne kadar büyürsem ona göre bağlı. Ona göre değişecek. Olay bundan ibaret. Videoyu çok uzun tutmayacağım. Böyle. Bunun haberini vereyim dedim. Bunu da YouTube'a atacağım şimdi. Ya kral, siz de beni düşünün amına koyayım. Benim de biraz büyümem gerek tabi. Habere D L dağıtamam. Tükeniyorum abicim. Bana şey lazım. İzlenme ve abone. İşte bu. Yorum ve izlenme süresi direkt keşfette olmanı sağlayabileceği için bu iki etkeni istiyorum. Videonun herhangi bir yerine şifre koyacağım. Şifreye geleceksin, buraya şey yapacaksın. Yoruma da yazacaksın. Tutuyorsa alacağım. Sadece yorum da olabilir, evet. Ama benim şu an keşfete düşmem için izlenmeye ihtiyacım var. Beraber büyüyeceğiz oğlum. Öyle ben tek taraflı düşünmüyorum. Ben büyürsem ödül artar. Daha çok çekiliş, daha çok ödül, daha çok V L dağıtırım. Yoldan geçene D L dağıtırım. Olay bundan ibaret. Şimdilik böyle düşünüyorum da ileride bakalım ne olacak. Neden büyümek istiyorum? Canım sıkıldı amına koyayım. Denemek istedim. Şimdi her şey anlaşıldıysa videoyu sonlandırıyorum. beş dakika içinde şifreyi bulursunuz amına koyayım. beş dakikalık video oldu zaten. Konu önermediniz amına koyayım. Beğeni yok. Az önceki videomda ödül almak isteyenler var. Beğeni yok amına koyayım. E beğenmiyorsun. Bana bir katkın yok. E biz de sana fayda sağlıyorum amına koyayım. Sen de bana bir fayda sağla. Yani. Tek taraflı olmayalım lütfen. Bak sana diyorum sana. Sana diyorum. Bana D M'den mesaj atan arkadaş. <laughs> Her neyse. Videoyu sonlandırıyorum. Şifreyi bir yere koyarım. Burada ayarlarım. Gelip buraya yazarsın. Çekilişte bir haftaya. Bir hafta yakınlaşınca açıklanır. elli D L ile başlayacağım. Her çekilişimde ellişer D L artacak. Belirli kotalarda direkt olarak B G L dağıtacağım. Öyle. Yani sizin de yardımcı olmanız gerek. Bak, yardımcı olmak derken senden para istemiyorum amına koyayım. Senden bir şey de istemiyorum. Abone olup bana yorum atacaksın, o kadar. Şifreyi de biraz izlenmesi, izlen, izleteceksin beni. Ben de senin için amına koyayım D L harcayacağım. Olay bundan ibaret. Hadi. Hoşça kal. Öpülüyorsun.